Bak tarih bir şey anlatayım sana. 7 Aralık 1942.
İyi yakınmış bari.
Yakın.
<laughs> Ben 13. yüzyılda.
Hoca rahat et.
Senin şerefine gazete
42'de.
Sen daha çok konuş diye kısa giriyorum.
haberleriyle başladım.
Yani evet. İkinci Dünya Savaşı. Avrupa falan, Pasifik yanıyor. Türkiye'de Amerika'nın Sesi Radyosu canlı yayın yapıyor. Yani amaç biraz da Türkiye'yi Amerika'nın yanına savaşa almak. Ve çok ünlü bir sinema oyuncusunu konuk ediyorlar. Bütün Türkiye radyo başında. Soruyor ona spiker. Türkiye'de şu anda sizi dinliyorlar. Onlara ne söylemek istersiniz? Onlara bir Nasrettin Hoca fıkrası anlatmak istiyorum. Biz adama hayran, o Nasrettin Hoca'ya. Şunu anlatıyor. Hocanın bir gün kapısı çalınıyor. Komşusu. Eşeğini ödünç alabilir miyim? Hoca vermeyecek. Eşeğim burada değil. Peki diyor. Komşu giderken eşek ahırda anırıyor. Hoca hoca utanmıyor musun koca sakalına yalan söylemeye? Nasrettin Hoca diyor ki be adam bana mı inanacaksın eşeğin anırmasına mı? Bunu anlatıyor. Hepimiz radyodayız Cem. Ve diyor ki işte beni Türkiye'den dinleyen sevenlerime şunu söylemek istiyorum. İnsanlık artık bir karara varsın. İnsanların sesini mi dinleyecekler, eşeklerin anırmalarını mı?
Oh be.
Ertesi gün o yılların Vatan Gazetesi'nde tam sayfa bu röportaj ve o ünlü oyuncunun
Kim acaba?
Hitler'le dalga geçtiği filmdeki fotoğrafı.
Oo.
Hayatında bir kez bize seslendi. Onda da Nasrettin Hoca fıkrası anlattı. Charlie Chaplin.
Charlie. Vay be. Tebrik ediyorum.
Nasıl? Charlie Chaplin 7 Aralık 1942 bir kere seslendi bize ve Nasrettin Hoca fıkrası anlattı ya. Yani Charlie Chaplin bile ya o bir düşünebiliyor musunuz?
Kıymeti bildi.
Bak.